Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ladin çam filizinden marmelat şurubunu nasıl yaptığımızı göstereceğiz. İlk önce çam filizlerimizi güzelce yıkayıp tozundan arındırıyoruz. Yıkadığımız çam filizlerini tenceremize alıp ocağa koyup kaynatıyoruz. Renk değiştirdiğinde yine karıştırıyoruz. Yumuşayıncaya kadar iyice karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Karıştırarak pişirdiğimiz çam filizlerini güzelce blenderla çekiyoruz. İyice çektiğimiz çam filizlerini kaynatmaya devam ediyoruz. Soyup doğradığımız elmalarımızın içine kırmızı pancar atıp karanfille kaynatıyoruz. Kaynatmaya başladığımız marmelatımıza şeker ekliyoruz. Blender'dan çektiğimiz elmalarımızı da ekleyip göz göz olana kadar kaynatıp ocağımızdan alıyoruz. Marmelat şurubumuzun sonucu böyle oldu arkadaşlar. Marmelat ve şurup ayrıdır. Fakat ben çocuklarıma hastayken vermek için yaptım, o yüzden adını da marmelat şurup koydum. Çocuklarınız grip olduklarında, öksürdüklerinde, balgam atamadıklarında bir kaşık verebilirsiniz. Sigara kullananlar sabah akşam tüketebilir.